Sana kaç euro abi elli lira?
elli lira bana beş euro.
Yani elli sent.
<laughs> O elli sent mi beş euro oğlum?
Oğlum yani o seviyeye, o seviyede yani diyeceksin yani bak <clears throat> Batu'ya şey attım. Mikrofon, bir tane mikrofon attım. Dedim ki kanka mikrofonlar birazcık yani e, işte dört haneli falan dedim yani. Dört haneli mikrofonlar dedim. O dedi ki ya yüz euro. <laughs> Oğlum.
<laughs>
Ha, yüz euro.
yüz euro.
Bir de şeyde şu Starbucks'taki şeyi hatırlıyor musun? Hani biri sana Marmara Üniversitesi'ndeyim falan diyordu.
Aa,
Sonra sen de, de işte ona on lira verdin. Hani ona inandın falan.
aynen. Yani.
Sen aa bir euro he. <laughs> Bir buçuk euro.
Ay abi beni öyle kötü yapıyorsun. Ben vermek istediğim için verdim. Yoksa <laughs> şey para ben vermedim yani.
Tabii tabii. <laughs>
Sen bana şey dedin. e, biliyorsun sen demedin. Başka bir arkadaşımız vardı o dedi. E, şey işte bunlar öyle değil falan dedi.
Hı.
Ben de dedim ne olacak?
Aha.
Yani iki euro.
Aa, iki euro.
Ya abi öyle demedim oğlum. Beni öyle kötü yapıyorsun abi.
<laughs> Yok abi ben dalgasını şey yapıyorum.
Ben kendi iyi kalplilikle verdim yani. Ki o para herhalde şeye gitmiştir de ne bileyim.
Tabii canım.
<laughs> Nereye gitmiştir bilmiyorum o para.
Frappuccino falan <laughs> olabilir.
<laughs> Hemen arkamızdan sıraya girmiş <laughs> latte almaya.